Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Hazır mısın?
Hayır.
Başlayalım mı? Başlayalım. Burada neler var bir bakalım. <gasps> Bu ne?
Git.
Evet, bu bir kuş.
Kız.
Kuş nasıl ses çıkarıyor dinle. Cik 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 cik. Nasıl ses çıkarıyor?
Git.
Evet. Peki bu ne?
Almat.
Evet, bu bir elma.
İma.
Başka ne var burada? Telefon.
İnsan.
Evet.
Alo.
Nasıl ses çıkarıyor dinle. Tililililililili. Sen de söyle.
Le.
Evet, telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Evet, koy bakalım. Sen şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Hazır mısın?
Halim.
Evet, bana kuşu gösterir misin? Kuş nerede?
Bu da.
Aferin sana. Nasıl ses çıkarıyor? Dinle. Cik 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 cik. Sen de söyle.
Git.
Aferin sana. Asel, elma nerede? Elmayı göster. Aferin, burada. Bu ne? Elma.
İma. Evet.
Evet, elmayı koyalım. Bir de ısıralım. Kırt. Sen de ısır. Kırt. Aferin. Elma da beklesin. Asel dinle. Bana telefonu gösterir misin? Telefon nerede?
Bu da.
Burada. Bu ne? Söyleyelim, bu ne?
Tavşan.
Evet, telefon.
Alo.
Sen de söyle. Telefon.
Tavşan.
Aferin sana. Nasıl ses çıkarıyor dinle. Tilililililililili.
Le le le.
Tililililililili.
Le le le.
Telefon çalıyor.
Le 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 le.
Asel, şimdi kuşla oynayacağız. Kuşu alır mısın? Kuş nerede?
Le.
Aferin sana. Aa, kuşun neleri var? Kanatları var. Neleri var?
Ta.
Kanatları var. Ne yapıyor kanatlarıyla? Pır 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 uçuyor. Ne yapıyor Asel?
P P atıyor.
Pır pır uçuyor.
P P P atıyor.
Evet. Aa, başka nesi var bir bakalım. Bu ne?
Tuz.
Bu kuşun nesi? Gagası.
Disi.
Evet, gagasıyla nasıl ses çıkarıyor? Cik cik cik. Sen de yap.
Disi.
Ses çıkarıyor. Aferin sana. Peki kuşun başka nesi var Asel? Bakalım. Aa, bu ne?
Bu ne?
Mor.
Bu kuşun nesi?
Mala.
Kuyruğu.
Tayo.
Sen de söyle. Kuyruğu.
Tiyo.
Harikasın. Kuşun nesi varmış? Bir de kuyruğu varmış. Ay bu çok tatlı bir kuş. Çok sevimli bir kuş. Uçsun bu kuş. Pır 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 uçsun.
Pepelas.
Hadi uçuralım, pır pır uçsun. Asel burada neler var? Bak bir sürü kuşlar gelmiş. Gördün mü? Oturuyorlar.
Adana.
Hep beraber oturuyorlar. Peki bu kuşlardan hangisi kırmızı? Kırmızı olanı göster. Bak bakalım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi kırmızı kuş? Bu kırmızı değil. Bir daha bak. Bak, bak, bak. Hangisi kırmızı? Kırmızı olanı göster. Hayır, o kırmızı değil.
Bu tızı.
Kırmızı burada. Ben buldum kırmızı kuşu.
Hayır, bu tızı.
Kırmızı kuşa yem verelim. Nerede yemleri?
Anahtar. Ben getiriyorum.
Kırmızı kuşa yem verelim. Ah, yem verelim. Al bakalım. Yem ye. Hadi kuşlar yem yiyin. Bütün kuşlar yem yiyor. Kırmızı kuş sen de yem ye. Evet, kırmızı kuş burada.
Şöyle.
Gagasıyla nasıl cik cik yapıyor?
Onu şöyle.
Evet, böyle söylüyorlar. Cik cik cik. Sen de göster. Nasıl gagasıyla ses çıkarıyor? Bak gagaları var. Cik cik cik. Cik cik cik. Evet, bunun da gagası var. Cik cik cik. Bizim bir sürü kuşlarımız var. Gagalarıyla cik cik yapıyorlar. Evet. Kırmızı kuşumuz da var. Başka kuşlarımız da var. Hepsinin gagası var. Cik cik yapıyorlar.
Onu tut.
Onu da tutalım. O da cik cik yapsın. Sen ne güzel bir kuşsun böyle. Cik cik öpelim. Gagasıyla, gagasıyla öpüyor. Ya, bay bay kuşlar. Ay bu kuşlar ne kadar güzel kuşlar. Öpsün mü seni? Getir yanağını öpsün. Bir tane yanağını öpsün. Çok tatlıymış bu kuşlar. Bu da seni öpsün. Getir yanağını. Evet, çok tatlı kuşlarmış. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Çok güzel kuşlar. Bay bay kuşlar. Görüşürüz.
Evet, kuşu uçuralım bakalım. Pır pır uçsun kuş. Pır pır pır. Ne yapıyormuş kuş?
Fırlatıyor.
Pır pır uçuyor. Hadi bu kuş pır pır uçsun, yuvasına gitsin. Biz şimdi yeni bir oyun oynayalım. Hazır mısın?
Hayır.
Buradaki meyvelerden elmayı alalım. Elma nerede?
Da.
Evet, tabağımıza da koyar mısın elmayı yiyelim? Koy tabağa. Hani tabak nerede? Ben bir tane buldum. Elmayı tabağa koy. Elmamızı tabağa koyar mısın? Bak. Elmayı tabağa koy. Aferin sana. Bıçak nerede? Bıçağı bul. Bıçak. Hadi elmayı, aferin sana buldun. Çak. Yes baby, bıçağı buldun. Elmayı keselim bakalım. Kes, kes, kes. Ne yapıyoruz elmayı?
Çiziyor.
Aferin sana. Kes, kes, kes bakalım. Kestin mi? Harikasın. Kes, kes. Sen de söyle.
Kes.
Kes, kes. Şimdi kestiysen bana çatal verir misin? Çatalla elmamı yiyeceğim. Çatal. Çatal hangisi?
Bu.
Çatalı buldum. Bu çatal. Sen de söyle.
Hayır bu tata.
Aa, hangisi çatal?
Hayır bu tata değil. Bu tata.
Çatal değil. O kaşık. Çatal değil.
Bu taşı.
Evet, o kaşık. Sen kaşıkla ye, ben çatalla yiyeyim, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım. Ham, sen de ye. Elma ye.
Ha.
Oo, çok güzel soymuşsun elmaları. Harikasın. Eline sağlık. Elmamızı yedik, doyduk. Kaldıralım. Koyalım meyvelerin arasına. Koyar mısın? Aferin sana. Şimdi yeni bir oyun daha oynayacağız. Hazır mısın? Telefon oynayalım, telefon. Al bakalım telefon. Telefon nasıl çalıyordu? Dinle. Tililililililili. Duydun mu?
Doldum.
Ben de duydum. Nasıl çalıyor? Sen de söyle. Aferin sana. Tilililili. Aç bakalım telefonu, kim aramış? Alo.
Alo.
Merhaba.
Nida.
Kiminle görüşüyorum?
Evet.
Evet, biz oyun oynuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Konuştun mu?
Tattım.
Tamam, kapatalım telefonumuzu. Evet, telefonun neleri var? Aç bakalım telefonun. Aa, telefonun tuşları var. Neleri var?
Tuşları var. Sen de söyle.
Tesiyi var.
Evet. Başka neleri var? Açma, kapatma var.
Altta tatlı var.
Açıyoruz. Telefon çalıyor. Tilililililili. Sonra kapatıyoruz. Görüşmemizi bitiriyoruz. Bebek de telefonla konuşmak istiyor. Bebeği çağıralım. Gel bebek. Gel bebek, sen de konuş. Evet, bebeğe telefonu konuşturur musun?
Alo.
Alo, nasılsın bebek?
La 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 siz ne yapıyorsun?
Sen de mi açıp oynuyorsun? Aferin. Konuş bak.
Hı hı.
Evet, alo, konuş bakalım bebek, telefonla konuş. Merhaba, ben bebek. Nasılsınız? Biz oyun oynuyoruz. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Kapatabiliriz.
Ben taşıyayım.
Sen de konuş.
Alo.
Kiminle görüşüyoruz? Alo.
Alo.
Biz oyun oynuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Anne.
Evet, oyunumuz bitti bizim. Sizin de oyununuz bitti mi?
Bitti.
Görüşürüz. Bay bay. Kapatalım telefonu. Bakalım sen şimdi oyununu oyna. Görüşürüz. Oyunumuz bitti. Bay bay elma. Bay bay kuş. Bay bay telefon.
Anne burada.
Sen de oynayabilirsin.
Hayır sana.
Ah, bebek elma mı yiyor? Afiyet olsun bebek. Kırt. Ye bakalım. Çok lezzetli değil mi?
Küçülüm.
Keselim, evet. Az önce de kesmiştik. Yine keselim. Bıçakla keselim. Kırt kırt kırt.
Ay tata.
Kaşığımıza bir çikolata geldi. Harika çikolatalar. Elmamızı kim yesin? Elmayı kim yiyecek? Bebek mi yiyecek? Afiyet olsun bebek. Ham! Ağzını aç bakalım kocaman. Ham! Evet, afiyet olsun sana bebek.
Ay tata.
Çok tatlı. Evet. Çok beğenmiş, çok güzelmiş bu elma. Elma. Ne yiyor bebek?
Yemeği yiyor.
Evet, elma yiyor. Afiyet olsun bebek.
Tutasıyı.
Çikolatayı kim yiyor?
Aba.
Ha, bebek yiyor, abla yiyor peki.
Aba yiyor aba.
Ah, dinle. Tililililililili. Telefon çalıyor, duydun mu?
Dun.
Nerede telefon? Bak bakalım. Kim arıyor acaba? Açalım mı? Tuşlarına basalım, açalım. Hani açma? Nerede?
Kuda.
Açalım. Kim arıyor acaba?
Alo.
Alaaddin.
Kimsiniz?
Baba.
Abla mı?
Baba. Tatlı.
Görüşürüz. Bitti konuşmamız. Aa, kuş ne yapıyor orada?
Oynuyor.
Oynuyor mu?
Oynuyor.
Artık uçmaktan sıkılmış mı? Pır pır uçmaktan sıkılmış mı?
Sürdü.
Anladım. Görüşürüz kuş.
Düştü.
Evet arkadaşlar, biz oyunumuzu oynadık. Karşılıklı bir şekilde küçük oyunlar kurarak kelime öğretimimizi çocuklarımıza tekrar etmesini sağlayacak şekilde, daha keyifli oynayacağı şekilde oyunumuzu kurduk ve oynadık. Daha sonrasında çocuğumuzu serbest bırakıp doğal gözlem yapabiliriz. Bu da hangi kelimeleri söylemeye başladığını, nelerde yüreklendiğini anlamak için bize gözlem fırsatı sunacaktır. Serbest bırakıp oyununu izleyebiliriz. Oyunun sonlarına doğru serbest bıraktım ve biraz gözlemledim ama benim de katılmamı istedi. Biraz ben de katıldım ve oyunu dışarıdan sadece seyrettim. Oyununu devam ettirdi. Top bebek arabadan sonra ikinci kelime grubumuz da kuş, elma ve telefondu arkadaşlar. Kuş tek heceli kelimelerimize örnek yansıması, çıkardığı ses cik cikti. Elma iki heceli kelimeleri seçtiğimiz örneklerden birisi. Bunda yansıma olarak değil de daha çok eylemlere geçiş artık yapma şeklinde kes, soy, yıka gibi kavramları kullanabiliriz. Daha çok çalıştık elmayı. Yansıma olarak da ham yeme şeklinde H sesi. Biliyorsunuz H sesi nefes sesi olduğu için çok rahatlıkla çocukları yüreklendirip çıkarmalarını sağlayabileceğimiz bir ses. Ha ha ho ho hop gibi sesleri bolca tekrar ettirebiliriz ve bu şekilde yansımasını çalışabiliriz ve kelime öğretimi olarak da elma kelimesini söyletme şeklinde çalışabiliriz. Kelime olarak da elma üretimini meyvelerden elmayı söyleyerek çalışmamıza devam edebiliriz. Üçüncü grupta da seçtiğimiz kelime sözcüğümüz de telefon. Üç hecelilere örnek telefon. Yansıması olarak tilililili telefon çalıyor, işte aç, kapat şeklinde oyunumuzu devam ettirebiliriz. Aç, kapat, konuş, alo kelimelerini, sözcüklerini söyletebiliriz. Tuşlara basma, bak tuşları var. Özellikleriyle ilgili bilgi verebiliriz.
Bu şekilde oyunumuzu sürdürebiliriz. Yine seçtiğimiz kelime gruplarını sadece kuş oynadıktan sonra sınıflama olarak devamında hayvanları çalışabiliriz. Basit hayvan gruplarını. Bak bunlar hayvanlar, bu kuş, bu ördek, bu köpek. Çıkardığı sesleri taklit edebiliriz. Kuş cik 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 der, tekrar eden bir ses. Ördek vak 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 der, tekrar eden bir ses. Köpek hav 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 der, tekrar eden bir ses. Sınıflamalara geçerek hayvanlarımızın bir kısmını söyleyip kelime öğretimini çoğaltabiliriz. Yine elma çalışmasından sonra bunlar meyveler, hadi meyveleri tanıyalım bak şeklinde sınıflama olarak meyveleri verebiliriz devamında. Yine renk çalışmasına devam edebiliriz. Top grubunda kırmızıyı göster. Yine kuşların içinden kırmızıyı göster şeklinde oyun üretimlerimizi devam edebiliriz. Böylesi kavram çalışmalarını ekleyebiliriz. Yine dediğim gibi telefon grubunda da konuşma çalışmaları, konuşma taklitlerini çok güzel bir oyundur. Bol bol telefon konuşma oyunlarını sürdürebiliriz. Gerçek telefon kullanabiliriz. Çok daha keyif alırlar işte açma kapamada. Tuşlarını öğretebiliriz. Sayılara işte 1, 2, 3 sen de bas şeklinde öğretebiliriz. Bu şekilde oyunlarımızı sürdürebiliriz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Size bol keyifli oyunlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.